Ve bugün günlerden... Neydi lan bugün günlerden? Ne lan bugün günlerden? Düşün bakayım. La mübarek tabii ki bugün... Şey... Ha... La bugün günlerden yasak değil mi la? Ya... Yasak olsun bakalım, ne yapalım? Bize yok tabii ki. Niye? Çünkü bizim ceza ehliyetimiz yok. Neden? Çünkü biz koyun değiliz. <laughs> Ulan koyun sesi bile çıkaramıyoruz. Nasıl bir genetiğimiz aykırıysa. Neyse, burası şu an bulunmuş olduğum fabrikalar. Sene başında bir Ocak tarihinde motorla hayatımdaki yapmış olduğum ikinci trafik kazasının yaşanmış olduğu yerden merhaba. Şu an köyümün sınırlarına girmiş bulunmaktayım. Zannımca on iki, on, on bir, on iki dakika içerisinde dedemgilin, ememgilin o yana varacağım. Şimdi havaya bakacak olursak mübarek Ramazan falan ama sıcağı ne tam hissettiriyor ne de hissettirmiyor. Hafiften sıcak. Ceketi çıkarsam terleyeceğim. Hasta olma mühim değil de şu havada şu oksijeni solumadıktan sonra yaşamanın bir manası yok. O yüzden ceket her ihtimale karşı bir savunma. Arkadaş bu tripod da ne kadar ağırmış. Daha şimdi görüntü net alıyor muyum onu da bilmiyorum. İşte yavaş yavaş öğreneceğiz. Uh. Ne diyorlar? Köpeği sürüyle zorla götürürsen ulu yolu kurt getirir ya. Bu yasakları da bana dayattıkça normalde evde yatacağım. Ramazandayım. Okulda zaten dersler ne durumda hiçbir fikrim yok. Sınavlarda bu yarım yamalak İngilizce bilgimle bir şekilde halletmeye çalışıyorum. Bundan herhalde iki gün veya üç gün evvel bilgisayarı şeye verdim. E, kargoya verdim. Geçen sene ekran değişimine göndermiştim. Benden herhangi bir kayna- hata kaynaklanmamasına rağmen ekran çürük çıktı Monster abimizin. Ondan sonra yine e, e, ömür boyu bakım hizmeti var. En azından bir temizlik falan olur. Ve ekran değişiminden de gelen ekran zaten elden düşme bir şeydi. Belki bir umut bununla biraz daha işe yarar bir şeyler denk gelebilir. Dedikten sonra şu an tamı tamına kuğumun sınırları içerisine girdim. Şu arka taraf bizim tarlaların olduğu yer. Ondan sonra yasak masak var diyorlar da az evvel sadece köye giderken Sivas yolu üzerinde tahminimce yirmi üç yirmi beş kilometre civarında bir polis çevirmesi var. Orada arabaların kuyruğu var. Ne hikmetse bu. İnsanlar artık çalışmak için bile devletten izin alacak hale getirdiler. Yazık. Eskiden hep evimizle köyün birbirine yakın olmasını hiç izleme, istemezdim. Niye? Çünkü zaten köyden kaçıyoruz. Şey, sözde şehir yaşantısı demeyeyim de bina hayatı. Belki biraz daha kendimizi geliştirmemiz açısından, insan içine karışmamız açısından ve mevcut yeniliklere ayak uydurmamız açısından faydalı olacağını zannediyordum ki bu iki bin yirmi bir, hatta iki bin yirmi, hatta okuldan sonraki bu okuldan bağlantımız zayıfladığı döneme denk gelen zamana kadar. Şimdi düşünüyorum da insanın ham maddesi toprak. Topraktan ne kadar uzaklaştıkça, uzaklaşırsak o kadar başımıza bela geliyor. Onu fark ettim. Bu arada şu tripodda el değiştir, el değişeyim. İnşallah görüntüde herhangi bir sorun yoktur. Eğer kaydı yana alıyorsa veya almıyorsa zoruma gidecek. Dik yüklemek de artık umurumda değil. Zaten bilgisayar yok. Uzun zaman sonra ben video çekiyor musun? Dikmiş, yanmış. Editlemesiymiş. Kim uğraşacak arkadaş? Çek gitsin. Nasıl olsa ölmüyor ölücüyük.
Oy oy. La dilim damağım kurudu la mübarek Ramazan. Şu yaptıkları işe bak. Motorla geleceğim saat dört dört buçuk gibi ama işte kazadan sonra motor kendinden geçti. Şimdi babam da işe gidip geliyor, onu da eziyet çıkmasın. Dedikten sonra bir Ankara mevzumuz vardı. Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Yaklaşık bundan herhalde altı ay önce kadar K P S S lise, K P S S değildir. Çünkü Türkçe'de K diye bir harf yoktur diye ne diyorlar buna, kamu spotunu yaptıktan sonra sınavına girmiştim. seksen üç gibi ortalamanın birazcık üzerinde bir puan almıştım. Bu aldığım puanla Emniyet Genel Müdürlüğü'nde e, hizmetli kriminoloji bölümü için hizmetli kadrolu e, alım için başvuruda bulunmuştum ve seksen iki ile mülakata çağırma puanını sınırlandırdılar. Ben de seksen üç aldığım için başvurum olumlu sonuçlandı. Arkasından gece saat herhalde iki buçuk üçte falan uyku tutmadı, kalkmıştım. beşe kadar falan hazırlık. beşte de işi rast gelsin emmim terminale gönderdi, bıraktı beni. Ondan sonra herhalde tamı tamına iki yıla yakın bir zaman sonra Ankara'ya tekrar yolumuz düştü. Ankara'yı özledim mi dersek açıkçası ilk gittiğim sene değil de ikinci sene bu yurdu değiştirdiğim zamanları. Ondan sonra yavaş yavaş okula ısındığım dönemi. Lakin derslerin tamamının İngilizce olması, arkadaşların yüzde seksenlik kısmının Türkiye'li olması, hocaların yüzde seksenlik kısmının Türkiye'li olması canımı sıkmıştı. Onun haricinde herhalde dört sefer K Y K bursuna başvurdum. K Y K değil bak, tekrar düzeltiyorum. Türkçe'de K diye bir harf yoktur. K Y K bursuna başvurmama rağmen çıkmadı. Ondan sonra birkaç sene işte çalışmayı denedim ama gerek okul ta itin öldüğü yer demeyeyim de Ankara Savaşı'nın yapıldığı Timur'la Yıldırım Beyazıt'ın cenk ettiği yerde olduğundan dolayı ulaşım gerçekten büyük bir sıkıntıydı. Hala orada okuyan arkadaşlarım var ki ya yarıya yakın kısmında benim iletişimde olduklarımın okulu bıraktı ya da bırakma aşamasında. Oy oy, bir soluk alak. Ona iki lafı bir araya getiremedi olmasın. Neyse işte ulaşım sorununa beraber hem okul hem çalışmayı beceremedim. Ondan sonra birkaç Kayseri derneği vardı. Oraya da başvuruda bulundum burs. Oradan da umut çıkmadıydı. Sonra çalışarak belki bir şeyler yaparım dedim. Birkaç tane yere ekstra olarak geçiyormuş bu. Ki Kayseri'de neredeyse hayatım boyunca babamın işinden başka bir işte çalışmadım. Onda da zaten doğru düzgün çalıştım söylenemez. Ben tembel bir yapıya sahibim. Ya kolay kolay bu değişecek gibi değil. İşte nasıl oluyorsa bu tembelliğime rağmen yirmi beş yirmi altı derece sıcağın altında koya geldik bak. Yine birazcık o oksijen alırsak belki beynimiz çalışır. Evde telefona bak bak nereye kadar. En azından belki bu şekilde kendime bir faydam olur. Kendime olmasa başkalarına bir faydam olur. Oy oy. Şu an bulunmuş olduğum asfaltın da benim için hem maddi hem manevi bir önemi var. Niye derseniz ticarete atıldığım zamanlar yani hemen şurada yaklaşık üç yüz metre ileride dedemin tarla var. Oraya bir şemşamer ekerdik. Şemşamer ne demek diyeyim bilirseniz İzmir'e gidince buna herhalde çiğdem diyorlardı. İzmir, Trakya, Ege bölgesinde. Ondan sonra biraz Anadolu'ya yaklaştık mı ayçiçeği. Ondan sonra Kayseri'ye geldiniz mi de bunun adı şemşamer oluyor. Yani çekirdek. Yalnız bu çekirdek E, ne diyeyim, elmanın çekirdeği gibi bir çekirdek değil. Hani çitlenen var ya. Ne diyorlar buna? Eğlence için tüketilen çekirdek. O şemşamere ben bu asfaltın kenarında kaç yaz? Herhalde dört beş yaz satmışımdır. Almanca abilerimiz güzel bahşiş bırakıyordu. Ki şimdi ben de dürüst esnaf olaraktan hiç Almancı diyeyim plakaya bakıp kazıklamadım. Onu da söyleyeyim. Neyse Ankara'dan buraya nasıl geldik onu da bilmiyorum. Gittikten sonra Ankara'ya, Kızılay'a biraz mırın kırın da olsa ede ede gittik. Ankara'da tam herhalde hala o parkın adını hatırlamıyorum. Güven Park mıydı ne? Metrodan çıktıktan sonra İçişleri Bakanlığı'na doğru giderken sağda, sağda İçişleri Bakanlığı var işte. Oradaki çıkış park adı aklıma gelmiyor. Yer altındaki işte metrodan çıktıktan sonra neyse. Oraya gittik. Saat ikiye kadar sınavı bekledik. Saat ikide sınava girene kadar bende zerre heyecan olmaz mı? Yok arkadaş yok. Heyecanın heyesi yok. Tabi o zaman daha Ramazan girmediydi. O akşamdan belli ne kadar su içtiysem belki yolda gelirken yedi sekiz sefer tuvalete parayla girdim. Ankara'da aç aç dolaştım ama bir suya verdiğim ama su, suyla tuvalete verdiğim parayı hiçbir yere vermedim. Arkadaş tövbe tövbe. Kullandığımız helaya zaten devletimiz her yerden vergi alıyor. Niye bu helalar bedava değil anlamıyorum ki. Ücretsiz de demiyorum bak, bedava olması lazım diyeceğim de şimdi diyeceksiniz eğer bir şey bedavaysa kesin çok pahalıdır. Haklılık payınız yok diyemem şimdi. Neyse saat iki, iki buçuk derken yaklaşık otuz otuz beş kişine benimle beraber mülakata girdik. Ki ben altıncı sıradaydım. altı veya yedi yanlış hatırlamıyorsam bir kişi gelmediydi. Oradan beni öne kaydırdılardı. Yani anlayacağınız herhangi bir torpil ne yok. Hakkımdan bekleyip girdim. Ondan sonra ben o zamana kadar sakinim, oradaki konuşmaları falan dinliyorum. Herhangi olumsuz bir yansıma yapacak bir durumla karşı karşıya gelmedim. Ama ne hikmetse o kurulun karşısına geçtiğimde hafiften bir şöyle boğazında yutkunma sorunu oluyor. Aynı şu an olduğu gibi. Şu anki bir, mide boş, iki, susadım, üç, hava sıcak. Neyse bu arada koyun sınırlarına da iyice geldik. Komşular belki görür. Oy oy. Mülakata da geldikten sonra girdik içeriye. Selamun aleyküm aleyküm selam diyecek halimiz yok. Şimdi bunlar selamun aleyküm bile yanlış anlayabilecek kapasitede insanlar. O yüzden merhaba, merhaba Ahmetcan hoş geldin gibi klasik klişe diye tam tabir edilebilecek hayatımın ilk mülakatına giriş yaptım. Kısaca kendinden bahseder misin dedi. Diyeceğim şimdi anam babam anlatsam değmez. Değmez derken yani aile önemli tabii de benim kastettiğim burada o bilgiler zaten onların elinde çoktan varmıştır. İşte dilim döndüğünce kendimi heyecanımı kontrol edip ede, dilim döndüğünce kendimi ifade etmeye, heyecanımı yenik düşmemeye çalışaraktan bir şeyler anlattım. Ondan sonra bu işi yapabilir misin? İşin tanımını biliyor musun? Ne gibi zorluklarla karşılaşacağının farkında mısın? Gibi sorularla karşılaştım. Oy oy. Ondan sonra bir kağıt çektirdiler. Daha doğrusu kağıt var orada. O kağıtlardan birini seçiyorsun, oradaki soruyu cevaplıyorsun. Bana da pusulayla alakalı bir soru çıktı. Tam soruyu hatırlamıyorum ama pusula neden sürekli aynı yeri gösterir? Buna benzeyen bir soru olması lazım.
Ben ne? O manyetikten olay demek aklıma geldi ama gelemedi. Niye dersek? Heyecan o ana kadar yok yok yok. Ne hikmetse far görmüş tavşan gibi kaldım mı kaldım. Nidek yapacak bir şey yok. Oy oy. İyice de koya geldik. Koydaki ilk videomuz. İnşallah videoyu da bitirmemişsiktir. Çekiyordur. Çekmiyorsa kendime çok bir söverim. Tükettiğim nefese yazık la. Neyse. Mülakattan çıktık, imzamızı attık, eve geldik. Eve derken hem koydaki eve hem Kayseri'ye. O, o günün ufak bir zararı oldu. Emime gene aradım, işi rast gelsin. Akşamdan beni almaya geldi. Yalnız telefonla benimle konuştuktan sonra, ben indim dedikten sonra telefonu buz. Aklı güzel. Ne hikmetse şeye koymuş. Koltuğun üstüne arabada. Sağ. Yani benim oturacağım koltuğa. Oraya da koyduktan sonra ben de kapıyı açmışsın. Tak, telefon yere düş. Ondan sonra biz tabii daha olayın farkına değiliz. Eve varana kadar. Eve vardık. Bakıyor, arıyor arıyor arabanın içinde telefon yok. Çalıyor, cevap yok. Sabaha kadar aradık aradı, emin bulamadı. Ondan sonra da yapacak hiçbir şey yok deyip ta terminale gittik. Önce emniyetine gittik de orada neredeyse bizi başından saldılar. Ondan sonra da ertesi gün sabahın oraya vardığımızda telefonun üstünden bir güzelim araba mı kamyon mu tır mı bir şey geçmiş. Ne geçtiğini bilmiyorum. Neyse dedikten sonra şimdi Nevzat gelin evine geldim bu. Hıyar utanır. Videoyu durdurmamı ister. Çekme lan beni. Ne çekeceğin der. Sonra birbirimize ne ilgilerik. Yaptığı evde belki müsaade ederse videoyu alacağım. Selamun aleyküm, kolay gelsin. <laughs> Daha kamerayı görür görmez kaçtı ya. Oğlum kız kaçıran mıyım kaçıyorsun lan? Gel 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 utanma. Selamun aleyküm. Neyse videoyu şimdi burada durdurak bakalım. Hadi görüşürüz.